Duvar kuruldu. A'da düşman görüldü.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Bariyer kuruldu.
Vuramadım.
Aga be.
Fena saldırdılar.
Hiç bekleyeceğini düşünmedim.
B'de birden fazla düşman. Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Duvar kuruldu.
Şey yerine belki pikleyebilir.
Abi adamlar var.
Yük kal.
Of. Bana patı patı duruyorlar.
B'de düşman var.
Burası. Yakala.
Spike yerleştirildi.
Tıkşın tıkşın.
B'de düşman görüldü.
Dolduruyorum. Senin için.
Dolduruyorum.
Yok edildi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bariyer kuruldu.
Spike yerleştirildi.
Burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gözlerini
Ultim hazır. Silah var.
Spike yerleştirildi.
Birini bul.
Bir düşman kaldı.
Kankuş imha edecek.
Sis atıyorum. Sen aleti durdur.
E orada mı? Bura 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 bura.
B'de düşman var.
Av başladı. Spike yerleştirildi.
Niye çıkıyorsun ki ya?
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Adam bana körken vurdu E S'yi.
Oğlum adamlar one tap atıyor. Smurf lan bunlar.
Burası.
Bak gelmedi.
Spike yerleştirildi.
Side ikisi de.
Bir düşman kaldı.
Sahtekar.
O da orada.
Ayakta kalan son oyuncu. Ortada düşman görüldü.
seksen Rey, Reyna. kırk tane var.
Burası. Kaçınılmaz.
Spike ortada düştü.
Üçü yerde.
Oh!
Solda pusuyor. Mermi.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Alır.
Gençleştim resmen.
Helal be.
Evet dört.
Duvar kuruldu.
Ne görecekler?
Ah!
Daha güzel atabilirdim ben bombayı.
Dolduruyorum.
Döndü mü bunlar? Aynen döndü. Mid'den B girecekler. Sage önümüzde olabilirler.
Oo, Heaven iki.
Sis atıyorum.
Tek tabanca.
Abi bu ne ya?
H S attı.
He. Açılma işte ya.
Burası.
Geliyor.
Dur. Sage beni kaldırsana.
Ah mermim bitti ya.
Neyse.
Sakin, sakin. Aa.
Patlat şurayı pofu.
Burası.
yüz yirmi reis.
Vay, nereye bakıyorsun?
Tertemiz.
Dikkat dikkat. Bariyer kuruldu.
Haha.
Sage buraya duvar yok değil mi kanka?
Kırdı.
Burada mı?
Gizlice bakmak yok.
Ah. yüz on bir. Reis. Tahta.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kankuş imhaya gidiyor.
Burası.
Ses verme ya.
Gecko ghost at Gecko acil Gecko.
Gir yani.
Güzel.
Duvar kuruldu.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Bir düşman kaldı.
Heaven. Bak girmiyorlar ha. Israrla girmiyorlar.
Gir.
Gir diyor.
Gecko gir artık. Spike sende.
Senin için.
Kutuda.
Ortada düşman görüldü.
Oğlum şurada lan.
Pofuduk tarlası.
Ya bir C at orada.
Dolduruyorum.
Ya vurun artık şu adamı ya. Pusuyor, dikkat et kaya.
Kankuş kuruyor. Dolduruyorum.
Biri yandan soldan geliyor.
Bir düşman kaldı.
Ben burada shift basıyorum. Bandır bandır. Kırma kırma. Ya.
Spike'ı kur kankuş. Kankuş paket.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi girsenize yani. Bana neye bakıyorsunuz anlamıyorum ki ya.
Dolduruyorum.
Ya siktirin gidin ya. Vallahi siktirin gidin ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of kanka müthişsin. Oy.
Kankuş Spike'ı kuracak. A'da düşman görüldü. Spike yerinde. Teşekkürler kankuş. Forma hazır.
Dinlen. İyileştiriyorum. Burası.
Atladı Heaven.
Geliyor tut.
kırk reis.
Silindi.
Biri daha orada. Sage biri daha orada.
Bir düşman kaldı.
Ha şöyle. Gençleştim mi? Ultim hazır.
Helal.
Yeterince iyi değillerdi.
Sage can.
Geliyor tut.
Gözlerini kapatın.
Burası.
A'da düşman var. Kankuş kuruyor.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Huzura kavuş. Taktikleriniz suya düştü.
Ben.
Burası. İyileştiriyorum.
yüz kırk dokuz Reyna can çek. doksan dokuz Reyna.
Lan içerideymiş ya.
Reset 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 yardım. Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh.
Bariyer kuruldu.
Gir.
Kankuş
Spike'ı yerleştir.
Heaven. Atladı Heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah kızdım ama.
Yapacağız işi sikeyim sizin ben ya. He, salsın adamlar. Ha.
Savunucular kazandı.